Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Kendimizi ve etrafımızı tanımak için bazı duyguların altında yatan nedenleri iyi anlamamız gerekiyor. Bir psikoloğun derlemiş olduğu Altında Yatan Nedenler adlı bir çalışmadan aldığım birkaç notu paylaşmak istiyorum. Kıskançlık duygusunun altında yatan temel neden yetersizlik korkusu. Çünkü belli bir baskıyla yetiştiği için kendini yetersiz görüyor ve bu yüzden benim onda olmasın bende olsun. Çünkü eksik. Bunu tamamlaması lazım. Fizyoloji, biyoloji eksik olan yönünü tamamlama yönünde çalışır. Bir diğer duygu dik başlılık. Bunun sebebi ise güçsüzlük korkusu, güçsüz görünme korkusu. Çünkü bulunduğu şartlardan ve olaylardan öyle bir hale gelmiş ki eğer güçsüz görünürse herkes onu ezecek, herkes ona acı çektirecek zannediyor. Kibir. Kibir biliyorsunuz, herkesi aşağılamak, kendini bir şey zannetmek. Bunun temel nedeni de değersizlik korkusu. Yani ben eğer kibirli olmazsam, gösteriş yapmazsam bana değer vermezler. Etrafınıza bakın, kibirli olarak gördüğünüz insanlarda şunu göreceksiniz. <clears throat> Kendilerinde hiçbir özellik yoktur. Eşyalarına veya hava attıkları unsura yüklerler tüm özelliği. Aslında kendilerinin farkına varsalar değersiz olmadıklarını görecekler ama <laughs> onu görmek için de başlarına eğmeleri gerekiyor maalesef. Küçümseme de kibire benzer aslında. Aşağılanma korkusundan kaynaklı. Ve mükemmeliyetçilik. Mükemmeliyetçiliğin temel nedeni, altında yatan asıl neden onaylanmama korkusu. Yani yaptığı işin beğenilmemesi. Sen aslında mükemmel bir iş yapıyorsun ama seni beğenmeyecekler diye korktuğun için ivini divini şey yapıyorsun, tarıyorsun. Zaten bu mükemmeliyetçilik duygusu obsesif kompulsif bozukluğa sebep oluyor ve insan bu duygu yüzünden kendini perişan ediyor. Olduğundan daha fazla yük yüklüyor. Aslında kibirde de aynısı var, kıskançlıkta da aynısı var. Bu onaylanma korkusu üzerine, onaylanmama korkusu üzerine biraz düşünürsek, millet ne der, işte başkaları ne der denilen kısım da bu. Tamam, başkaları ne der diye yaşamayacağız ama kendi kurallarımız olacak, kendi doğrularımız olacak ve o doğrularla yürüyeceğiz. Şüphecilik, çaresizlik korkusundan geliyor. Bu, buna baktığında aslında çok eşelenecek bir şey yok. Kendine güvenmeyen insan hiç kimseye güvenmez ve her şeyden şüphe duyar. Bir gün bırakılacağını düşünür, bir gün kaybedeceğini düşünür, kaçar. Yalancılığın sebebi ise suçlanma korkusu. Yani beni suçlamasınlar diye olayın üstünü örtüyor. Ve cimrilik.
Cimrilik de aç kalma, fakirlik korkusundan oluyor. Aslında e, insana dair kötü özellik diye tarif ettiğimiz özelliklerin çoğu hmm, bir şeyin eksikliğinden kaynaklı. O zaman şunu kabul etmemiz gerekiyor. İnsan olarak her şeyimiz mükemmel olamaz. Evet, sekiz milyar insanın bir özelliği vardır ve sekiz milyar insanın kendine has bir diğerinden daha güzel yaptığı bir şey vardır. Ama her konuda herkes iyi olamaz. Gerekli gayreti gösterirsek bazı şeyleri yapabiliriz. Şimdi oturup kendimizi tanıyıp kendimizi düşünelim. Ne kadar dik başlıyız veya dik başlılık sergilediğimiz yerler nereler? Aslında bunlara dönük düşünürsek, kendimizi tanımlayabilirsek adım atmamız daha kolay olur hayat dediğimiz yolda. Mesela neyi küçümsüyoruz? Hangi konularda mükemmellik takıntımız var? Nerelerde yalana başvuruyoruz? Nerelerde cimrilik ediyoruz? İnsanın insan olma yolunda kendini tanımlaması bu duygularını tarif ederek olabilir. Bunlar kolay süreçler, kolay işler değildir. Kendini, kendinle yüzleşmek bu hayattaki en zor şeydir. Başkalarını eleştirirken çok kolayızdır. Şurası şöyle, burası böyle deyip kestirip atabiliriz. Ama iş kendimize geldiğinde, iğneyi kendimize dokundurmaya geldiğinde diğerleri kadar acımasız olmuyoruz. Şunu yapabilsek bazı şeyleri çözümleyebiliriz belki de. Günde bir yarım saat, günde bir on dakika oturup gün içinde yaşadığımız duygusal geçişleri, kalbimizin halden hale girişini düşünüp bunlar neden oldu ve ben niye bu tepkileri verdim dersek aslında kendimizi toparlayıp kendimizi idrak etmemiz daha kolay olur. İnsanı beşerden ayıran, hayvandan ayıran en temel unsur ihtiyaçlarına dur deyip kendi potansiyelini geliştirip varlığının anlamını bulabilmesi. İşte kendini tanımadan hiçbir şeyi tanıyamazsın. Duygularını tanımadan kendini bilemezsin. Bu konuya dair çok sevdiğim bir hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Efendimiz der ki, İnsan vücudunda bir organ vardır. Onu düzelten imanını kurtarır. Onu bozan kaybeder. Hadisin tam kelime olarak değil. Bu benim anladığım kısmı. Bu organın adı kalptir. Günde yüz seksen bin kez değişir. Kaynayan kazan gibidir. Düşünsenize, sabahtan akşama kadar kaç hale giriyoruz? Yataktan kalktığımız andan yatana kadar. Kaç düşünce geçiyor beynimizden, kaç duygusal gerilim atlatıyoruz. İşte bunu dik tutabilirsek, bu devinimi <clears throat> biraz daha kontrol edip kendimizin, isteklerimizin, nefsimizin, algımızın farkına varırsak e, yapamayacağımız, yapabileceğimiz şey çok azdır. Yapamayacağımız şey çok azdır. Bütün başarılı sporcular veya bütün başarılı insanların temel bir dayanak noktası var. O da kendi duygularının farkındalar ve belli bir disiplinle sürekli yapıyorlar. Şimdi kendimize şu soruları sormalıyız veya sorarsak sormalıyız. Ben kendimin ne kadar farkındayım? Kendimi ne kadar tanıyorum? Ne kadar azimle ilerliyorum? Eğer bir derdin varsa, eğer bir şeyler yapmak istiyorsan, bir şey yapmak istiyorsan, bir eser bırakmak istiyorsan, duygularını tanımlayıp kendini, kendinin farkına varmalısın. Kendinin farkına vardıktan sonra eksiklerini bulup onları kuvvetlendirebilirsin. Barakanın hatalarını bulup yıkıp yeni sarayını inşa edebilirsin. Bu ister din referanslı olur, ister felsefe referanslı olur, ister başka bir öğreti referanslı olur. Ama temel durum şudur. Hangi e, inanca sahip olursan ol, hangi yola girersen gir, bir inisiye olma, arınma, hmm, tamamlanma süreci vardır. Ve bu yolda belli bir bedel ödemek zorundasın, yüzleşmek zorundasın, farkına varmak zorundasın. İster kabul edersin, ister etmezsin, bu sana kalmış. Ama değişeceğim, gelişeceğim diyorsan duygularını tanımlayacaksın. O zorlu yolda aynanın karşısına geçip kendinin farkına varacaksın. Ve diğer sekiz milyar insandan farkın ne? Bunu idrak edeceksin. Bu yolda yürümeye devam ediyorsan başarılar dilerim. Rabbim algımızı, anlayışımızı, hikmetimizi kuvvetlendirsin. Duygularımızın esiri olmadan, zanlarımızın, e, yanlış anlayışlarımızın esiri olmadan hakikati görerek emin adımlarla kendi sarayımızı inşa etmeyi nasip etsin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım küçük de olsa birkaç fısıltı sana yolunda eşlik etmiştir. Kal sağlıkla.